Imkanım vardı. Onu istediğim gibi kullanabiliyorum. Demek ki dünya çapında kaliteli, güzel iş yaparsanız aynı şeyi sizin yapma imkanınız var. Kendi kültürünüzü, tarihinizi, önemli öğeleri yaptığınız işe dahil etme. Kimse demedi ki bu Nasrettin Hoca nereden çıktı, ben bu oyunu oynamayacağım. Hatta 9 yaşında bir İngiliz çocuktan hiç unutmuyorum. El yazısıyla yazılmış. O zaman böyle e-mail, sosyal medya <laughs> falan yok tabii. Bir mektup aldım. 9 yaşında. Oyunu övüyor, diyor, tebrik ediyor. Diyor ki Mario Kart'tan bile daha iyi olmuş diyor. Ve Nasrettin Hoca diyor en favori karakterim. Çok duygulanıp etkilenmiştim. O mektubu sakladım. Kitaba bile koydum. 2000 yılının sonunda bütün oyunlarımı, bu oyun motorunu vesaireni alarak ülkeme döndüm ve buradaki sektörü başlatmak için hiç unutmuyorum. Geldiğim ilk günden beri hala aynı soruda soruluyor. Abi niye döndün İngiltere gibi bir ülkeden falan diye. Vallahi benim için müthiş bir vatandaş olarak bir fırsat olarak gördüm. Dünya çapında edindiğim bilgi birikimi kendi ülkemde. Ben bunun için Türkiye'ye geldim. Hiç de pişmanlık duymadım. Bütün zorluklara rağmen.